Tarihimizin dönüm noktalarından bir günün yıl dönümünde sizlerle bir aradayız. Bugün bundan tam 101 yıl evvel Dumlupınar'da nihai zafere ulaştığımız gündür. Bugün tüm zorluklara ve imkansızlıklara rağmen milletçe zaferimizi ilan ettiğimiz gündür. Kahraman ecdadımızın uzun yıllar boyunca fedakarca verdiği mücadelemizin ardından kazanılan bu zafer, öncesi ve sonrasında alınacak elbette onlarca, belki yüzlerce ders vardır. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, çıkarmamız gereken o derslerin en önemlilerinden birini şöyle haykırmıştır. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Birlik ve beraberliğimizi yeniden tesis ederek ortak sorumluluklarımızı kuşanmak ve kutuplaşmaya, kamplaşmalara artık bir son vermektir. Bu noktada özellikle ve öncelikle iktidarın bir yanlış değişikliğine gitmesi, bir anlayış değişikliğine gitmesi şarttır. Ülkemizin bir yarısını diğer yarısına adeta düşman göstermeye çalışan anlayıştan mutlaka vazgeçilmelidir. Muhalefeti terörist, muhalefet partilerine oy veren insanlarımızı vatan haini, kendileri gibi düşünmeyen herkesi düşman kategorisinde değerlendiren bu çarpık anlayıştan vazgeçilmelidir. Bolca yalan, iftira ve hakaret cümleleri içeren bu zehirli dilden bir an evvel vazgeçilmelidir. Bir seçim olmuş bitmiş. İnsanımızın bir yarısı bir adaya, hemen hemen diğer yarısı da bir başka adaya oy vermiş. Sonuç itibariyle de bir miktar oy farkıyla Sayın Erdoğan seçimi kazanmıştır. Tebrik ederiz. Fakat Sayın Erdoğan ve ittifak ortakları hala aynı zehirli dili kullanmaya devam ediyorlar maalesef. Bugüne kadar sadece bu sisteme değil, bu dile, bu anlayışa da itiraz ettik, ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz.
85 milyonu temsil etmesi gereken, herkesin hakkını gözetip koruması gereken Cumhurbaşkanı, sırf yerel seçimlerde 3-5 belediye daha fazla kazanabilir miyim düşüncesiyle milyonlarca vatandaşını terör parantezine sıkıştırmaya çalışıyor. İşte biz 2017'den beri bu sisteme bunun için karşı çıktık. İşte bunun için sırf bu sistemi değiştirmek için seçim ittifakları yaptık. Cumhurbaşkanlığı makamı ile bir siyasi partinin genel başkanı olmak arasındaki farkı çok iyi biliyor, bunun yol açacağı sorunları da öngörebiliyorduk. Seçim kazanma hırsının devlet yönetme sorumluluklarının önüne geçeceğinden adımız kadar emindik çünkü. Nitekim de öyle oldu. Ne yazık ki yine haklı çıktık. Biz biliyorduk vazgeçemeyeceklerini. Fakat keşke onlar israf ve yolsuzluktan vazgeçmiş olsalardı da biz haksız çıksaydık. Biz biliyorduk üretim ve istihdam ekonomisini uygulamayacaklarını da. Fakat keşke onlar yanlış yatırım anlayışlarından vazgeçmiş olsalardı da biz yanılmış olsaydık. Biz biliyorduk Irak işgali ve Suriye politikasının devamı mahiyetinde İslam aleminin dertleriyle değil, sadece mali imkanlarından yararlanmak için yol aradıklarını ve BOP'un yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını üstlenerek Orta Doğu'da sınırları yeniden çizecek bir anlayışa zemin hazırladıklarını. İnsanımız sınırlarımızın adeta kevgire dönüşü karşısında paniğe kapılırken uyuşturucu ve asayiş olayları karşısında korku ve öfkeye kapılırken iktidar bu problemlere çözüm üretme yerine bunları dile getirenleri susturma telaşı ve gayretine düşmüş gözüküyor. İsraf ve yolsuzluklardan vazgeçmeyi hiç ama hiç düşündünüz mü? Muhterem arkadaşlar, 10 yıldan fazla bir zamandır 2023'ü işaret edenlerin bugünlerde sık sık 2053'ü işaret ettiğine şahit oluyoruz. Zira 2023 hedefleriyle gerçekler arasındaki fark ortada. Geldik 2023'e dayandık.
Nihayet döndüler, dolaştılar, yine IMF reçetelerine sarıldılar. Dün düşman ilan ettikleri kim varsa bugünlerde tek tek kapılarını çalıp sıcak para istediler ancak umduklarını bulamadılar. Borç, faiz, borç sarmalından çıkamıyorlar. Çıkamazlar da bu gidişle. Zira daha fazla faiz demek, daha fazla borç demektir. Borçlu olmak demek, bağımsız karar verememek demektir. Hiç şaşmaz. Borç alan emir alır. Sadece faizden etkilenmiyor. İsraf ve yolsuzluktan bir türlü vazgeçemiyorsunuz. Bu böyledir. Her daim de böyle olmuştur. Faiz saadet değil, bela getirir. Ama diğer gerçekleri de göz ardı edemezsiniz. Bu gerçekler bilmelisiniz ki yıllar önce terk ettiğiniz milli görüş politikalarındadır. Yolsuzluk sebep, yoksulluk sonuçtur. İsraf sebep, borç sonuçtur. Yanlış yatırım anlayışı sebep, enflasyon ve işsizlik sonuçtur. Sonuçlara bahane aramaktan, sonuçların sebeplerini yanlış yerlerde aramaktan ne zaman vazgeçeceksiniz Allah aşkına? Çare milli görüştür. Çözüm reçeteleri bizdedir. Umudun adresi burasıdır.